Buyurdu. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin buyurdu Rabbimiz Celle Celaluhu. Ali İmran suresinin bu ayeti. Ne söylüyor bize? Vel kâzimînel gayza. Ne demek? Kazım, gadap yani kızma hali. Öfkeye hakim olma hali. Vel kâzimînel gayza, tutma hali, öfkelenmeme hali. Kazım deriz ya, Kazım. Ne demek? Öfkelenmeyen, sinirli olmayan insan demek. Kazım. Vel kâzimînel gayza, o muttakiler ki ne yaparlar? Öfkelerini yutarlar. Öfkelerini dizginlerler. Öfkelerini kontrol altına alırlar. Öfkelerini her daim kontrol altında tutarlar. Yani bu ne demek? Dolu bir kırba düşünün. Bir sürahi. Dışarıya taşmasın diye ağzını bağlarsın veya bir şişenin kapağını kapatırsın ya. İşte o demek bu. Yani kalpteki öfkeyi, içerideki siniri, içerideki o gadap halini kapatma, dizginleme, söndürmeye çalışma, kesinlikle ve kesinlikle dışarıya çıkarmama. Yani kalpteki öfkeyi dışarıya kesinlikle vurmama hali. Yani öfkeye hakim olma hali. Vel kâzimînel gayza. O muttakiler ne yaparlar? Öfkelerine hakim olurlar. Öfkelerini yutarlar. Rabbimiz Celle Celaluhu diyor ki vel âfîne anin nâs. İnsanları da affederler. Yani öfkeyi yutarlar. İnsanları da affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah o muh- muhsinleri sever. Muhsin olanları, muhsin olanları, iyilik edenleri Cenab-ı Hak ne yapar? Sever. Şimdi işte biz bu vel gayza, vel kâzimînel gayza, bu öfke halinden, öfkeye hakim olma halinden bahsedeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Dedi ki, öfke bir ateş korudur. Öfke kalpteki, gönüldeki, içerideki bir ateş korudur. Kim içinde öyle bir şey duyarsa, ayaktaysa otursun, oturuyorsa yaslansın. Öfke kalpteki bir ateş korudur. Bir anda ne olur? İçine bir köz düşer, içine bir alev düşer. Eğer böyle bir hal olursa ne yapacaksın? Onu direkt dizginlemeye çalışacaksın. Yoksa, yoksa bu ateş önce kimi yakar? Önce sahibini yakar. Ateş ilk önce nereye yakar? Önce ateş bulunduğu yeri yakar. Değil mi? Ki ateş eğer Yandıktan sonra bu ateşi kontrol etmesi de çok zordur. Öyleyse ne yapacaksın? Öyleyse hiç ateşi yakmayacaksın. Hiç ateşle uğraşmayacaksın. Ateşi hiç yakmamak, yaktıktan sonra söndürmeye çalışmaktan çok daha evladır. Doğru mu değil mi? Değil mi? Öyleyse ateşten uzak duracaksın. Ateşle yaklaşmayın yazıyor orada burada. Aynen, sen de o ateşe çok fazla yaklaşmayacaksın. Bunun için mesela öfkeleneceğin bir yere, tamam olabilir insanlık hali, insan trafikte, şurada burada, farklı yerlerde böyle garip garip insanlar çıkabiliyorlar. İnsanı böyle çileden çıkaracak tipler var mı? Var. Ya hocam ben çok sakin adamım normalde ama işte kızdırıyorlar. Yani böyle böyle şeylere ben kızıyorum. Ya her şey, herkes zaten bir şeylere kızıyor. Normalde durduk yere kimse zaten bir şeye kızmaz. Durduk yere oturduğu yerde her şey günlük gülistanlıkken kimse sinirlenmez. Sen zaten başına bir musibet geldiğinde veya bir adam seni kızdırmaya çalıştığında öfkelenirsin. Öfkeye zaten orada dizginleyeceksin. Ya hocam ben normalde kızmam, sinirlenmem ama şu konuya çok sinirleniyorum. Şu konuya çok kızıyorum. İşte kızmayacaksın yani. Kızmayacaksın, sinirlenmeyeceksin. Öfkene hakim olmak için elinden geleni yapacaksın. Peki ne yapacağım? Öfkeleneceğin yerlere çok fazla gitmeyeceksin. Öfkeleneceğin tiplerle çok fazla muhatap olmayacaksın. Seni kızdıran adamlarla, seni böyle çileden çıkartacak tiplerden uzak duracaksın. Bak, uzak duracaksın. Yoksa hem adam seni kızdırıyor, hem sen yanından ayrılma. Can ciğer kuzu sarması sürekli didişir durursun. Bir küs bir barışık. Öyle gider durursun. Tepe taklak yuvarlanır durursun. Sinirlerini harap eder durursun. Bol bol da günaha girer durursun. Normalde de ne yapacaksın? Normalde de sen af yolunu tutan olacaksın. Müslüman olarak, mümin olarak affeden tarafta, yumuşak davranan tarafta, olgun tarafta olacaksın. Sen af yolunu tut. İyiliği emret, cahillerden yüz çevir diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Baktın adam laftan anlamıyor. Anlatıyorsun, anlatıyorsun, anlamıyor. Vuruyor, vuruyor, geriye çarpıyor. Bakıyorsun bu adamdan olacak gibi değil. Daha fazla onunla tartışmaya gerek yok. Daha fazla canını sıkmaya gerek yok. Yüz çevirenlerden olacaksın. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu. Öfkeden uzak durun. Zira o insanoğlunun yüreğinin içinde yanan bir ateştir. Baksanıza öfkelendiği zaman gözleri nasıl kızarır. Ya öfke, başka bir hadiste de ne diyor? Öfke. Öfke şeytanın hasletlerinden. Birazdan anlatacağız şimdi. Şeytanın üç tane silahından biridir öfke. Ben öfkelen, öfkelenen insanın yanında anında bitiveririm diyor ya şeytan rivayetlerde. Aynen öyle, çok sever. Öfkeli insanı çok sever şeytan.
Baksanıza öfkelendiği zaman gözleri nasıl kızanır ve şah damarları nasıl şişer? Biriniz böyle bir şey hissettiği zaman yaslansın ve yerle temas etsin. Yani eğer böyle bir durum olduğu zaman ayaktaysa otursun, oturduğu zaman ayağa kalksın veya yaslansın. Bir şekilde yerle temasını sürdürsün. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Oradan kalksın gitsin, bu halden çıksın. Neden? Çünkü öfke aklı da örten bir durumdur yani. İnsan normalde yapmayacağı birçok şeyi öfkeliyken yapar. Aklı örter öfke. Öfke aklı örttüğü için yasaklanmıştır zaten. Öfkeliyken adam sağlıklı düşünemez. Ne diyor atasözü? Mutluyken söz verme, ha, öfkeliyken de cevap verme diyordu. Aynen öyle. Öfkeliyken normalde adam öyle iyidir, güzeldir, mülayimdir. Ama sinirlendiği zaman böyle toz duman birbirine katar değil mi yani? Niye? Akıl gider. Normalde yapmayacağı işleri yapar. Normalde karakterinde olmayan hareketlere girişir. Akıl baştan çıkar. E biz insanı insan yapan en büyük özellik akıldır zaten. Hayvanlarla bizim aramızdaki en büyük fark akıldır, akıl. Akıl kalktığı zaman geriye ne kalır? İçgüdüleri, içgüdülerinle hareket edersin. E hayvanlar da öyle hareket ediyor zaten. Ne olur o zaman? Aradaki fark kalkar. Ondan sonra olmayacak şeyler olur. Normalde merhametli bir insansındır. Bir bakmışsın ki eli kanlı, aklı kullanmazsan içgüdülerinin esiri olursun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün böyle dururlarken yanında da Hazreti Ebubekir Efendimiz var. Bir tane adam çıktı geldi böyle Hazreti Ebubekir Efendimiz'e başladı böyle konuşmaya. Tartışıyor yani. Böyle yukarıdan aşağıdan ileri geri konuşuyor böyle. Ebubekir Efendimiz de susuyor böyle. Susuyor, susuyor, sabrediyor yani. Allah Resulü Aleyhisselam var diye hem de sabrediyor. Yani adam öfkeli bakıyor, sinirli. Biraz siniri geçsin, bir kızgınlığı geçsin diye şöyle sabrediyor. Allah Resulü Aleyhisselam tebessüm ediyor, gülüyor. Sonrasında Ebubekir Efendimiz de bir cevap veriyor buna. O da artık tartışmaya müdahil oluyor. Karşılık bir cevap veriyor. Efendimiz Aleyhisselam oradan ayrılıyor, gidiyor. Daha sonra Ebubekir Efendimiz diyor ki ya Resulallah, biz bu adamla tartışırken, yani o bana konuşurken sen tebessüm ediyordun, gülüyordun. Sonrasında oradan kalkıp gittin. Nedir bunun hikmeti deyince Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki sen şimdi o adam konuşurken öfkeli öfkeli sana ileri geri kelime yaparken sen susuyordun, senin yerine diyor melek tartışıyordu diyor adamla. Senin yerine melek o adama karşılık veriyordu. Laf yetiştirmeye çalışıyordu. Düşün bak, melek senin avukatlığını yapar olur öyle bir durumda. Melek tartışıyordu, ben ona tebessüm ettim. Lakin diyor sen cevap verince melek gitti, Yerine şeytan geldi. Ben de oradan uzaklaştım diyor. Öfkeli insanın yanında şeytan bitiverir, çok sever. Neden? Öfke insanı öyle bir hale getirir ki, az önce bahsettik ya, imandan olmana sebep olur. Onun için ne lazım? Cehenneme adam lazım. Cehenneme boyuna kayıt arıyor. İşi o, görevi o yani. Bakıyor adam öfkeli. Heh diyor, tamam ya. Şuna biz bir cinayet işletsek, şunun ağzından bir elfazlı küfür çıkartsak, imanından etsek, değil mi? Şuna bir karısını vurdursak, babasını abisini vurdursak, anasını babasını kestirsek, evladını topuğuna sıktırsak. Olmuyor mu bunlar? Oluyor işte. Ne olur? Güzel bir cehennemde bu adama bir yer ayarlamış oluruz yani. Diyor. Amaç bu, gaye bu. O yüzden Rabbimiz Celle Celaluhu yumuşak insan, böyle güzel huylu, yumuşak insan, mülayim insan, mümini böyle görmek istiyor. Öfkeli, her şeye sinirli, bağırıp çağırayan, değil mi? Külhan Bey gibi önüne geleni asan, kesen. Bu tipler İslam'a uygun değildir. İslam'ın fıtratına uygun değildir yani. Cenab-ı Hak o yüzden diyor ki فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظًا قَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Efendimiz Aleyhisselam'a buyuruyor. Diyor ki sen diyor Allah'ın rahmeti sayesinde, Allah'tan gelen bir rahmet sayesinde ne oldu? Bunlara karşı yumuşak davrandın, güzel davrandın. Kime? Müşriklere karşı. Kime? O zamanın Müslümanları her birisi müşrikti değil mi? Her birisi İslam'ın dışında insanlardı. Nasıl Müslüman oldu bunlar? Bak işte anlatıyor. Allah'tan gelen bir rahmet sayesinde sen bunlara yumuşak davrandın, kibar davrandın. Eğer sen sert, kaba saba, katı sözlü biri olsaydın, bunlar etrafından dağılır giderlerdi. Etrafından dağılırlardı bunlar. Kimse seninle gelmezdi. Demek ki rahmetle davranmak, rahmet nazarıyla insanlara yakınlaşmak, sana rahmetle değil de tam tersiyle yaklaşana da sabredip, o rahmetin inayetiyle sabrı kuşanıp o şekilde karşılık vermek, o şekilde bir çabanın içerisine girmek ne oluyor? Seni yüceltiyor, yüceltiyor. Allah Resulü Aleyhisselam şöyle dedi. İçinizden çabuk kızıp çabuk dönen vardır ki bunlar birbirini dengeler. Allah Resulü Aleyhisselam kategorize etti. Bak, büyük bir psikoloji dersi vermiş ümmeti Muhammed'e Allah Resulü Aleyhisselam. Diyor ki sizin içinizden bir grup vardır. Bunlar diyor çabuk sinirlenir. Çabuk sinirlenir. Öfkesi de ne olur? Çabuk diner. Bunlar belki diyor birbirini dengeler. Yine içinizden bir grup vardır ki geç sinirlenir.
Geç sinirlenir. Öfkesi de geç diner. Bu da diyor birbirini dengeleyebilir ama en hayırlınız, en hayırlınız geç sinirlenip erken öfkesini dindirendir. Erken bir şekilde öfkesini yenebilendir. Bu en hayırlınızdır, en güzelinizdir, en idealinizdir. O yüzden öfke konusunda elden geldiği kadar bunu düşünmek lazım. Ben acaba bu üç gruptan hangisiyim? Geç sinirlenen, geç mi dinen, yoksa erken sinirlenen, geç mi sinirlenen? Bunların her birisini düşünmeliyim. Öyleyse ben de öfkemi ona göre bir kontrol etmeliyim demeliyiz. En hayırlınız geç sinir, geç kızıp çabuk dönenlerdir. En kötüleriniz de çabuk kızıp geç dönenlerdir. Her şeye sinirleniyor. Her şeye öfkeleniyor. Sinir sinir kolay kolay da geçmiyor. Bir saat, iki saat yenge çay yapıyor, kahve yapıyor. Adam hala boğa gibi burnundan soluyor böyle. Hala kızgın kızgın etrafa bakıyor. Böyle yakalasa bir sıkışta boğacak yani. O derecede. Ne oluyor? Bunlar, bunlar en hayırsızlardan olmuş oluyor. O yüzden öfke konusunda bunlara dikkat etmemiz lazım. Yumuşak olmak rahmetin bir neticesidir ya. Bizim dinimizde tebessüm bile sadaka ya. Şunu bir inceliğine bakar mısın? İnceliğini bir düşünsene. Tebessüm ediyorsun, para vermiş gibi sevap kazanıyorsun. Tebessüm dahi sadaka. Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki, öfkeyle hiddetlenen, ey Ademoğulları, öfkeyle hiddetlenen, yerinden zıplayan biri cehenneme de öfkeyle düşer, öfkeyle cehenneme oturur. Öfke seni cehenneme götürür. Niye? Niye? Çünkü öfkenin eşittir kardeşi kibirdir yani. Kibir. Çok mütevazi bir insan, çok kibar bir insan kolay kolay kibirli olmaz. Kibri en azından öfkesine hakim olmuş, kibri ile ikisi birbirini dengelemiş olur. Ama diğer türlü, diğer türlü çok sakat bir huy ve karakter çıkar piyasaya. Normalde insan çok iyidir, öfkelendi mi, öfkelendi mi yerdeki, gökteki, aşağıdaki hepsini indirir aşağı. Allah'a, kitaba küfür eden yok mu? Yok mu? Hiç duymadınız mı? Var. E bunlar güle oynaya kahkaha atarak mı yapıyor bunu? Yok. Çoğunluğu sinirliyken, çoğunluk öfkeliyken veya sarhoşken, değil mi? Ne yapıyor seni? İmanın dışına çıkartıyor. Bu kadar ileriye götürebiliyor. Rabbimiz muhafaza eylesin. Yani Allah Resulü Aleyhisselam'a bir adam geldi. Dedi ki ya Resulallah bana biraz nasihat et. Bana bir nasihat ver ya Resulallah dedi. Allah Resulü Aleyhisselam ne buyurdu ona? La tagdab, gadaplanma, sinirlenme.
Efendimiz Aleyhisselam'a bir daha sordu. Ya Resulallah bana bir nasihat et. La tagdab, gadaplanma, sinirlenme, öfkelenme. Öfkeni yut, sinirini yut. Her şeye asıp keserek mücadele verme. Yani Müslümanın Müslümanla olan bir ilişkisinden bahsediyor burada. Öfke, hani dedik ya, öfke kalpte bir közdür. O köz ne yapar? O köz önce olduğu yeri yakar. O köz önce öfke sahibini yakar. Öfkeyle kalkan zararla oturur diyor ya atalarımız. Öfke önce kişinin kendine zarar verir. Sonra etrafına. Önce seni yakar, sonra etrafını yakar. Allah muhafaza, olmayacak şeyler olur. Bir anlık öfkeyle görüyorsunuz bak. Dedi ki haberleri aç bir izle. Bir anlık öfkeyle yapılan bir dünya hatayla, bir dünya yanlışla dolu. Hiddetle fırlayıp cehenneme oturanlardan olmayalım biz de. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin dediği gibi. Şeytanın üç silahı vardır diyor. Şeytanın üç silahı vardır. Bu silahlardan birincisi ne? Cimrilik. Cimriyi çok sever. Şeytana dediler, sen en çok hangi mümini seversin? Dedi ki cimri olanı. Sen mümini sever miydin? Mümini sevmem ama cimri mümini severim. Neden? O cimrilik, o pintilik onu illaki cehenneme götürür dedi. Peki en sevmediğin, en sevmediğim de dedi fasık cömerttir dedi. Ya sen günahkar adamı sevmen lazım. Nasıl sevmiyorsun fasığı ya? Dedi ki fasığı severim ama cömert fasığı sevmem dedi. O cömertlik onu illaki cennete götürür dedi. Görüyor musun bak aradaki dengeyi? Birincisi cimri, ikincisi ikincisi sarhoşluk. Sarhoş olan insan. Sarhoşluk hali şeytanın en büyük silahlarından biridir. Her şeyi yaptırır. Pimpon topu gibi oynar şeytan o adamla. Her istediğini yaptırır. Sarhoş adamı da şeytan çok sever. Üçüncüsü, üçüncüsü gadab, yani öfkeli kimse. Öfkelinin yanında bitiverir. Hemen onun ağzına olmayacak lafları sokuşturur. O da o olmayacak lafları ağzından çıkartır, söyler. Olmayacak işleri yapar. Normalde bakarsın melek gibi adam, bir bakarsın ne olmuş? Müebbet hapis bile yer yani. Değil mi? Cinayete kadar götürür. Olmadık işler beklenir o adamdan. Akıl baştan gitmiş, şeytan yanına dikilivermiş. O adam bu sefer her işi yapar. E peki ne yapacağız? وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kim sabrederse, kim sabrederse, sabırda bulunursa, kim de affederse o büyüklerin işlerindendir. Büyük işlerdendir yani. Müslümanın en büyük işlerinden biri de budur zaten. Hayatın içerisinde her zaman sabredenlerden, her zaman da af yolunu tutanlardan olursan büyük iş yapmış olursun. Hazreti Hüseyin Efendimiz, Allah Resulü Aleyhisselam'ın torunu, Hizmetçisi böyle e, bir şey getiriyor. Getirirken bir sakarlık yapıyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin üzerine döküyor. Hüseyin Efendimiz tabi gayri ihtiyari şöyle bir sinirle bakıyor ona. Yani niye dikkat etmiyorsun? Neden böyle sakarlık yapıyorsun diye hiçbir şey söylemediği halde şöyle sert bir bakıyor. Sonra vaazın başında okumuş olduğumuz bu ayet-i kerime geliyor aklına. Ali İmran suresinin bu ayeti. Vel kâzimînel gayza. Onlar öfkelerini yutarlar, öfkelerine hakim olurlar. Hazreti Hüseyin Efendimiz öfkesini yutuyor. Vel âfîne anin nâs. Onlar insanları ne yaparlar? Affederler. Hazreti Hüseyin Efendimiz diyor ki tamam sorun yok, ben seni affettim. Sana kızmıyorum, seni affettim. Vallahu yuhibbul muhsinin. Onlar ne yaparlar? Muhsinlerdir, ihsanda bulunurlar, iyilik ederler. Seni diyor ben evlendiriyorum. Bütün masraflarını da ben karşılıyorum. Seni de diyor azat ediyorum. Niye yapıyor bunu? Sadece bu ayet-i kerime aklına geldiği için. Yani öfkeyi yutmakla kalmıyor. Hem onu affediyor, affetmekle de kalmıyor. Üzerine bir de ne yapıyor? Düğününü yapıyor. Bir de üzerine adamı azat ediyor. Hürriyetine kavuşturuyor. Niye? Ayete uymak için. Ayetin emrine tabi olmak için. Ayetin içinde yaşamak için. Ayeti üzerine alınıp ben de Müslümanım, ben de müminim. Rabbim madem benden bunu istiyor, ben de bunu yapanlardan olurum dediği için ne yapıyor Hazreti Hüseyin Efendimiz? Bak böyle bir yol izliyor. Tabi bizim bu anlattıklarımız nefsani durumlar için. Yani iki Müslümanın birbiriyle arasındaki ilişki veya bir gayrimüslimle arasındaki bir ilişki, nefsani bir durum için, İslami manevi bir durum için insan sinirlenir mi? Sinirlenir. Öfkelenir mi? Öfkelenir. Allah için öfke, Allah için muhabbet diyorsun. Mevzu İslam için olursa ne olur? İşin rengi değişir. Adam öldürmek günah mı? Günah. İslam adına cihada çıkıp savaşta öldürdüğün zaman sevap. Öldüğün zaman şehitsin. Şehitlik sana nasip oluyor. En büyük makamlardan biri veriliyor. Bak gördün mü? Allah için olursa ne olur? Tam tersi ibadete dönüşür. Eğer bugün de öfken, sinirin Allah için, Resulullah için, Kur'an için olursa o sinir, o öfke sevaba dönüşür, ibadete dönüşür. Görüyor musun? E şimdi tabii insan bugün baktığın zaman şu müminlerin, Müslümanların haline, hepimiz için söylüyorum yani bunu. Her şeye sinirleniyor, her şeye öfkeleniyor. Yani su kesilsin sinirlenir, elektrik kesilsin sinirlenir.
Değil mi? Maaş bir zamanında yatmasın sinirlenir. Veya az yatsın sinirlenir. Zam tam gelmese sinirlenir. Ve efendim markette şu bitmiş, niye bitmiş? Adam soruyor, hesap soruyor. Markette geçen denk geldim. Bu bitti diyor abi, gelmedi daha diyor. Niye getirmediniz? Ben gelmemiş de gelince alırsın ya. Sinirleniyor hemen değil mi? Ama Allah'a, Resulullah'a değil mi? Kur'an'a laf söylüyor, küfrediliyor, umrunda bile değil. Sinir var mı? Yok. Özgür. Düşünce özgürlüğü, hürriyet. Diyebilir, o da onun düşüncesi. Neredeyse saygı duyarım diyecek yani. Allah'a, peygambere gelince sinir, öfke yok. Muhabbet, aşk, sevda yok. Yani işin tam tersini yapıyoruz yine. Öfke konusunda da tam tersi bakıyoruz. Yani dine gelince adam düşünce özgürlüğü ya. Peygamberimize laf atıyor. Hazreti Meryem validemize laf atıyor. Çıkıyor sanatçının biri ta Hazreti Adem'le Havva efendilerimize kadar, o mübarek anamıza babamıza kadar laf söylüyor, küfrediyor, hakaret ediyor, saygı duyuyorsun. Ama markette bir sıkıntı olduğu zaman, maaşın üç beş kuruş aşağıda yattığı zaman basıyorsun kalayı, basıyorsun küfrü. Futbolda hakem penaltıyı vermediği zaman canın sıkılıyor, sinirleniyorsun. Ama, ama dinine adam savaş açıyor, laf söylüyor. Filistin'de, Gazze'de Müslümanı vuruyor, delik deşik ediyor, hiç umrunda bile değil. O zaman imanımızı da bir daha kontrol etmemiz lazım. Rabbimiz muvaffak eylesin.